Merhaba arkadaşlar. Mavi hırkamı bitirdim. En son bölümündeyim. Şimdi size buraya kadar anlatmıştım zaten, koltuk hizasına kadar anlatmıştım. Kolu da anlatmıştım. Şimdi nasıl ördüğümü göstereceğim size. Mavi hırkamı. Arkadaşlar kolunu böyle. İlk önce kollarını ördüm. Hiç artırmadım. Direkt kaç tane çiçekle gülle indiysem onunla yaptım. Yani hiç artırma yapmadım. Bu koltuk altı artışlarından, buralardan yaptığım artışlarla direkt aynı ahududuyla indim. Hiç kesmedim. Hiç kesmedim arkadaşlar. Şu uçta şurada arkadaşlar aynı nasıl iki haroşe bir tersi düz yaptıysak öyle. Burada artırma işlemlerini bıraktık. En son kestiğimiz yerde dümdüz bir sıra haroşe ördüm. Ondan sonra arkadaşlar bir sıra bir ters bir düz ördüm. Sonra ters tarafında bir ters bir düz örüyorum. Düz tarafında da düzleri örmeden alıyorum. Şimdi altın lastiğini yaparken size göstereceğim. O yüzden bitirmedim lastiğimi size göstermek için. Bu kolunu böyle yaptım. Hiç kesmedim de artırmadım da. Direkt koldan inen ilmeklerle direkt ördüm arkadaşlar. Şimdi öbür kolumuza gelek. Bunu da öyle. Aynı şekilde arkadaşlar. Bunu da öyle dikmedim size göstermek için. Bu dikiş ipliklerim böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi ön tarafına bakalım. Burada da öyle. Hiç kesmedim arkadaşlar. Bu artırmadım da. Kendi artırdığımız, buradaki artırdığımız ilmeklerle alt tarafında öyle. Hiç artırmadım. Direkt döktüm. Burada birleştirdim. Bağır ilmekleriyle arkanın ilmeklerini birleştirdim. Arkayı oluşturduk. Böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi burada öyle.
Bakın ahududu yapmayı bırakıyoruz. Ahududu yapmayı bıraktığımız zaman ilmek sayımız direktmen azalıyor. 2 sıra haroşa ördüm. 2 3 sıra, 3 sıra. Ondan sonra lastiğe geçtim. Lastiğin şurayı yaka tarafını düz yapmıştım. O yüzden orayı hiç bozmadım. Düz yerini aşağı kadar indireceğim. Arkada bir ters bir düz yapıyorum. Önde ama düzleri örmeden oluyorum. Tersleri örüyorum. Haroşa şeklinde arkadaşlar. Kaç tane ilik koymuşuz? Yeleğimize 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de burada koyacağız aşağıda. 6 tane iliğimiz olacak arkadaşlar. Hiç artırmıyorum. Bütün artışlarımız buralarda oluyor. Bu bağlama yerlerinde de artırmıyorum. Hiç bütün hep sadece artırdığımız gibi birleştiriyorum. O yaptığımız ahudutları ile iniyorum. Yani sadece ahudutlarını yapıp iniyoruz. Ne kadar uzunlukta isterseniz. Buna benim 4 tane ipim gitti arkadaşlar. 4 ipi bitirdim. Şu kaldı sadece. Şu kaldı. Onu da lastiğime kullanacağım. İpin markasını söylemiştim size. Şişimin numarası 3 numara. Şimdi lastiğimi nasıl yaptığımı size bir göstereyim ben. Arkadaşlar şimdi lastiğimi size göstererek öreceğim. Şimdi düz tarafındayız. Arka tarafında değiliz arkadaşlar. Şimdi bu düz ilmeklerimizi, düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Terslerimizi örüyoruz. Düzlerimizi örmeden alıyoruz. Terslerimizi örüyoruz. Bu ön yüzü ahududu tarafında böyle. Düz ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Terslerimizi örüyoruz. Düz ilmeği örmeden alıyoruz. Ters örmeden aldım. Tersi ördüm. Aldım, ördüm. Aldım, ördüm. Düz ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimizi örüyorum. Düz ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimizi örüyorum. Düz ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimizi örüyorum. Düz ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimizi örüyorum.
Düz ilmeğimi örüyorum. Örmüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmezken ipi arkaya dolandırıyorum. İpi terste önden alıyorum. Burası ahudutlu tarafı arkadaşlar. Bu arkada da hem tersleri örüyorum hem düzleri örüyorum. Kol lastiğimi de aynı böyle yaptım. Düz ilmeğimi örmüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örmüyorum. Şimdi 8 tane baştan başa burayı böyle yaptık arkadaşlar. Haroşa yaptık. Haroşa yaptık böyle. Baştan başa 8 ilmekle yaptık. Kenar ilmeğiyle birlikte onu düz haroşa örüyoruz. Ters yani. Böyle arkadaşlar. Son ilmeğimizi örmüyoruz. Çeviriyoruz. Arka yüzünde örüyoruz o son ilmeğimizi. Şimdi bir de arka tarafını nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Ahudutlu hırkamız bitti arkadaşlar. Beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. İnşallah. Bundan sonra da kızımın kirazlı hırkasını yapacağım. Onu anlatmaya başlayacağım. Böyle 8 tane manşetimizi ördük. Kenar manşetimizi böyle.
Yandaki ilmekle 8 tane. Burada hem düzleri örüyoruz. Şimdi tersi örüyoruz. Hem tersleri örüyoruz. Daha rahat göstereyim diye elimde göstermeye çalıştım ama ben elimde pek rahat öremiyorum. Ters ördüm, düz ördüm. Ters ördüm, düz ördüm. Tersi ördüm, düzü ördüm. Arka tarafta ahudutlu tarafı değil. Yani örneğin arka tarafında hem ters örüyoruz hem düz örüyoruz arkadaşlar. Burada düğümümüz oluştu bir tane. İplik bağladığımız için. Hem ters örüyorum burada hem düz örüyorum. Hem ters örüyorum hem düz örüyorum. Ön tarafta tersleri örüyorum, düzleri örmüyorum. Böyle. Burası örneğin ters tarafı arkadaşlar. Hem düz örüyorum, hem ters örüyorum. Hem düz örüyorum, hem ters örüyorum. Hem düz örüyorum, hem ters örüyorum. Arkadaşlar, anlamadığınız bir yer olursa mesajlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar anlatmaya çalışırım elimden geldiği kadar. Hem ters ilmeği örüyorum burada hem düz. Böyle. Şimdi tekrar bir düzleyeyim size. Böyle arkadaşlar. Böyle. Elini al telefon. Yakamız arkadaşlar. Tekstil tipi başlamıştım yakamı. 3 sıra haroşa ördüm. Böyle. Sadece artışlarımız bu hırkada burada oluyor. Sadece bu artışlarla altı yapıyoruz. Kolları yapıyoruz. Hiç kolların alt taraflarında Hırkanın alt tarafında hiç artış yapmıyoruz arkadaşlar. Daha lastiğimizi öreceğiz. Kollarda kaç sıra yaptıysak lastiğimiz kolda kaç sıra yaptıysam alt lastikte de aynı sırayı yapacağım arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Buranın anlatımlarını 1. 2. 3. 4. videolarımda anlattım. İzlerseniz görebilirsiniz. Böyle 106 ilmekle başladım bunu ben. Üçünü de 106 ilmekle başladım. Bu beyazı da 106 ilmekle başladım. Dikmedim size göstermek için. İlk önce kolları ördüm, sonra alt tarafını ördüm. Artışlarımız hep burada arkadaşlar. Artışlardan ahududu çıkartıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi lastiğimi bitireceğim. Bitecek hırkam. Mahsus bitirmedim ki size lastiği nasıl yaptığımı. Burada da 3 sıra yaptım. Şurada da 3 sıra yapmıştım. O gibi olsun diye o 3 sırayı yaptım. Ahudutlarını kapattıktan sonra buralarda artırmıyoruz. Lastik yapışımızda. Arkadaşlar hırkamız bitti. Abone olursanız sevinirim. Beğenirseniz sevinirim. Hayırlı günler.